Hanımlar, beyler, sevgili genç arkadaşlarım, Balıkesir Kariyer ve Girişimcilik Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Balıkesir'in en kapsamlı, en dolu dolu, en eğlenceli zirvesini yapacağız bugün. Bir yandan birbirinden değerli sunumlarla kendimizi geliştirirken, bir yandan çekilişler ve ikramlarla güzel, keyifli anlar geçireceğiz. Ama ondan önce bu kadar genç bir araya gelmiş, sabah da saat erken ama bir enerjinizi görmek istiyoruz. Soralım öyleyse, Türkiye'nin on numara gençliğine soruyoruz. Balıkesir Kariyer ve Girişimcilik Zirvesi'ne hazır mısınız? Başkası devam etsin sunuculuğa. Balıkesir Kariyer ve Girişimcilik Zirvesi'ne hazır mısınız? Hazır mısınız? Kerim Başkanım, iptal edelim programı. Evet, güzel ve keyifli bir gün geçsin. İlerleyen saatlerde tekrar döneceğiz bu işe. Sesiniz de pek hoşuma gitmedi açıkçası. Efendim, başlarken Balıkesir Kent Konseyi Gençlik Meclisimizin tanıtım gösterimini izleyelim isterseniz hep birlikte.
Katılımcı demokrasinin genç ve dinamik üretim gücüyle bir araya geldiği Balıkesir Kent Konseyi Gençlik Meclisi, on beş yirmi dokuz yaşları arasındaki tüm gençleri gönüllülük esasıyla bir araya getirerek Balıkesir'in geleceğini birlikte şekillendiriyor. Balıkesir Kent Konseyi Gençlik Meclisi, demokratik katılımın ve katılım kültürünün güçlenmesine katkı sağlayarak gençleri sürdürülebilir kalkınmanın merkezine yerleştiriyor. Girişimci genç nüfusu kent yönetiminin karar alma mekanizmalarına dahil ederek kent için paha biçilmez bir katma değere dönüştürüyor. Alınacak kararlarda kent yönetiminin bir parçası konumunda yer alan gençler daha yaşanabilir, geleceğin güçlü Balıkesir'i için politikalar üretiyor, çözüm önerileriyle yönetimde aktif rol alıyor. Araştıran, üreten, şehrine ve ülkesine katkı sağlayan genç nüfus, daima bir parçası olacağı geleceğin Balıkesir'ini bugünden inşa ediyor. Balıkesir Kent Konseyi Gençlik Meclisi, kent kimliği ve kente aidiyet bilincini güçlendirerek kent için bir araya gelen, ortak akılla üreten, paylaşan, dayanışma içinde şehre katkı sunmak isteyen gençleri demokratik, katılımcı bir yapıda buluşturuyor. Kendi potansiyelini keşfederek aktif bir şekilde üreten genç üyelerinin gelişimlerine koşulsuz destek sunan Balıkesir Kent Konseyi Gençlik Meclisi, bilimden kültüre, spordan sanata birçok alanda eğitim programları ve faaliyetler hayata geçiriyor.
Genç nüfusun yaşadıkları şehrin sosyal ve kültürel gelişimi, turizmi, tarihi, edebiyatı, sanatı ve çevre koruma projelerinde aktif rol almasını sağlıyor. Balıkesir Kent Konseyi Gençlik Meclisi, gençleri ulusal ve uluslararası düzeyde temsil ederek ürettikleri değerlerin arkasında duruyor, üyelerinin dinamik ve üretken enerjisini pozitif değere dönüştürüyor. Balıkesir Kent Konseyi Gençlik Meclisi, Aydınlık Balıkesir'in güvencesi.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün sunum aralarında yapacağımız çekilişlerle yirmi kişiye Ömer Ekinci kitabı, yirmi kişiye İlber Ortaylı kitabı, yirmi kişiye kahvaltı, yirmi kişiye proje döngüsü eğitimi, yirmi kişiye Ankara gezisi ve yirmi kişiye Bilişim Vadisi gezisi hediye edeceğiz. Her sunum bittiğinde buradan online olarak yapacağız bu çekilişleri. Aynı zamanda bu zirveyle ilgili dijital sertifikalarınızı yine fuaye alanında bulunan Q R kodlardan girerek telefonunuza indirebilirsiniz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Balıkesir Kent Konseyi Gençlik Meclisi Başkanımız Sayın Kerim Gülgönül'ü kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli misafirler, değerli arkadaşlar, Balıkesir Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak bugün birincisini düzenlediğimiz ONTALKS Kariyer ve Girişimcilik Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün buraya Balıkesir'in farklı ilçelerinden gelen arkadaşlarımıza, liseli kardeşlerimize, üniversitenin topluluklarından, farklı topluluklarından gelen üniversite topluluk başkanlarımıza tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Benimkine bak.
Balıkesir Gençlik Meclisi olarak Ekim ayında yaklaşık beş ay önce, kısa bir süre önce kurulduk. beş ay gibi kısa bir sürede bu salonlarda Balıkesir'in çeşitli ilçelerinde ve liselerinde, üniversitede yüzlerce, binlerce arkadaşımıza dokunduk ve arkadaşlarımızla da buluşmalara devam ediyoruz.
Buğra, ben ayarladım.
Gençlik Meclisi olarak gerçekleştirdiğimiz faaliyetler birçok etkinlik arasında kültürel gezilerden sosyal çalışmalara, lise eğitim faaliyetlerinden gençlik ve bahar konserlerine, bisiklet turları ve doğa yürüyüşlerinden resim ve fotoğraf sergilerine, bugün de burada icra ettiğimiz gibi kişisel gelişim ve kariyer günlerinden tarihi ve edebi söyleşilere kadar birçok alanda teknoloji atölyeleri, münazara ve bilgi yarışmaları dahil gönüllü çalışmalar yaparak Balıkesir'e dair, gençliğe dair çalışmalarla Balıkesir için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu işler bir ekip işi. Biz de güçlü ve zengin bir kapsayıcılık anlayışıyla Balıkesir Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak güzel, güçlü bir ekibimiz var. Bugün burada aramızda olan arkadaşlarımızla Gençlik Meclisi faaliyetlerimizde her zaman görmek bizleri mutlu edecektir açıkçası.
Değerli arkadaşlar, gençliğin tanımında farklı yaş aralıkları ve farklı şekillerde birçok tanımlama olmasına rağmen değişmeyen tek bir gerçek vardır ki o da insan hayatının en önemli dönemi gençliktir. Gençler bu dönemde bir yandan eğitim faaliyetlerine devam ederken bir yandan da bireysel ve toplumsal sorumluluk bilinçlerini geliştirerek hayata atılmaya başlıyorlar. Bisiklet turları ve doğa yürüyüşlerinden resim ve fotoğraf sergilerine, bugün de burada icra ettiğimiz gibi kişisel gelişim ve kariyer günlerinden tarihi ve edebi söyleşilere kadar birçok alanda teknoloji atölyeleri, münazara ve bilgi yarışmaları dahil gönüllü çalışmalar yaparak Balıkesir'e dair, gençliğe dair çalışmalarla Balıkesir için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu işler bir ekip işi. Biz de güçlü ve zengin bir kapsayıcılık anlayışıyla Balıkesir Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak güzel, güçlü bir ekibimiz var. Bugün burada aramızda olan arkadaşlarımızla Gençlik Meclisi faaliyetlerimizde her zaman görmek bizleri mutlu edecektir açıkçası. Değerli arkadaşlar, gençliğin tanımında farklı yaş aralıkları ve farklı şekillerde birçok tanımlama olmasına rağmen değişmeyen tek bir gerçek vardır ki o da insan hayatının en önemli dönemi gençliktir. Gençler bu dönemde bir yandan eğitim faaliyetlerine devam ederken bir yandan da bireysel ve toplumsal sorumluluk bilinçlerini geliştirerek hayata atılmaya başlıyorlar. Bizler gençler için günümüz teknolojileriyle eşgüdümlü olarak kariyer fırsatlarını göz önüne alarak eğitim, kariyer ve girişimcilik alanlarında, alanlarında zirveler düzenliyor. Alanlarında uzman ve yetkin isimleri Balıkesir gençleriyle buluşturuyoruz. Birbirinden kıymetli bugün aramızda dokuz hocamız, e, girişimcimiz ve iş insanımız var. E, onlara da tekrardan Balıkesir'imize hoş geldiniz diyoruz. Gençlere ve bizlere vermiş olduğunuz değer için teşekkür ediyoruz. ONTALKS ile başlattığımız zirve programımızı düzenli aralıklarda ve farklı temalarda inşallah devam ettireceğiz. Siyaset üstü bir yaklaşımla Balıkesir'deki tüm gençleri kapsayan Balıkesir Gençlik Meclisi çalışmalarınıza tekrardan hepinizi davet ediyor ve bekliyoruz. Bizleri Instagram'dan ve sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Keyifli bir zirve programı diliyorum. İyi günler.
Efendim, Gençlik Meclisi Başkanımız Kerim Gülgönül'e çok teşekkür ediyoruz.